Efendim herkese merhabalar. Bugün video günü dedik ve yeni bir videoda herkese merhabalar. Şimdi bugünkü videomda ne yapacağız? Bir önceki videoda size film ve animelerle ilgili öneri videosu yapmıştım. Umarım o videomu beğenmişsinizdir. Güzel film ve animeleri size ara ara keşfettikçe önermeyi planlıyorum. Şimdi bugünkü videomuzun konusuna gelirsek ücretsiz ofis uygulamaları. Geçen videomdan da bahsetmiştim. Geçen gün Vatan Bilgisayar'da gezerken şöyle yazılımların lisanslarına baktım. Tabi döviz kurundan dolayı bayağı bir yüksek olarak gidiyor lisanslar. Ve aklıma böyle bir video çekmek geldi. Burada amaç işte kullanabileceğiniz ücretsiz lisans istemeyen programları burada hem göstermek, bununla ilgili bilgi vermek istiyorum. Şimdi neden aklınıza şöyle bir soru da gelebilir. Mesela piyasada crackli olarak bulunan programlar var. Bunları da kullanabiliriz diye aklınıza geliyor olabilir ama böyle bir soru, böyle bir şey aklınıza geliyorsa kesinlikle bunlardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Nedenle gelirsek size ufak bir açıklama yapayım bu konuda. Şimdi kimse kimseye ücretsiz program vermez arkadaşlar. Buna kafanızın bir köşesine yazın lütfen. Bu programların içine hiç de masum olmayan yazılımlar gömülüyor. Nedir bu yazılımlar? Örnek vermemiz gerekirse şöyle size bahsedeyim. En basitinden bilgisayarınıza ait log kayıtlarını bu arkadaşlar kopyalayıp internete de bağlıysanız bunları belirli aralıklarla yönlendirdikleri mail adreslerinden bunları topluyorlar. Burada sizin alışkanlıklarınızla ilgili verileri topluyorlar. İşte hangi sitelere giriyorsunuz, hangi işlemleri yapıyorsunuz filan gibi. Bu tabi anlattığım en masum olanı. Daha da ileri aşamada olan var. Olan programlar, yazılımlar gömüyorlar. Nedir bunlar mesela? Mesela bu programı kurduktan sonra artık biliyorsunuz bir evde modeme bağlı bir sürü cihaz oluyor. Bu cihazlara ait bankacılık şifreleri. Ondan sonra mesela bilgisayarınıza bağlı bir kamerayı aktif edip sizin gizli görüntülerinizi alabiliyorlar. Bunu ben denk geldi. Hatta birisi bu konuda fikrimi almak istedi. Yani yaşamış kendisinin Özel görüntülerini almışlar. Bulgaristan üzerinden bir hesaba da para atmasını istemişler. Bununla ilgili ben tavsiyemi bulundum zaten. Bununla ilgili yapılacak tek şey emniyetin siber suçlarına başvurmak. Bu tür olaylara maruz kalmamak için arkadaşlar bu tür crackli lisans olmayan yazılımlardan uzak duruyoruz. Peki internette %100 bir koruma var mıdır? Kesinlikle yoktur. Yani bunu söyleyen de, çünkü büyük firmaların bilgisayarları bile hackleniyor. Dünyada bunu yapan belirli ülkeler var. En zaten virüslerin yazılma yazan ülkeler Bulgaristan'da başlamış. Rusya buralarda genel olarak yaygın. Bunlar zaten bir çeteler. Bu tür yazılımları yapanlar. Bir böyle bizim gibi ülkelerde bu tür yazılımları kullanarak insanların banka hesaplarını boşaltıyorlar. Demin bahsetmiştim. Bu ağa bağlı tüm cihazların verilerine artık ulaşmak zor olmuyor. Geldiğimiz teknolojide. Eskiden de bu basitti. Şimdi de çok zor değil. Böyle çok virüs programları falan şey yapıyorlar ama çok da bunlara güvenmeyin yani. Dediğim gibi banka diyeceksiniz ki sim güvenliği var. Kullandığınız telefondan boşaltıyorlar. Öyle büyük meblağlar da çekmiyorlar. 8-9 lira sizin fark edemeyeceğiniz ücretleri. Çünkü 100 tane adam banka hesabı hacklese bunlardan sürüm olarak vurduğu zaman, çünkü süreklilik şeklinde bu parayı sizden taksit çeker gibi bu paraları çekiyorlar. Bunlara alınacak önlemler en basitinden dediğim gibi bu tür yazılımlardan uzak durmak. Lisanslı yazılım sizi neye sağlar? Lisanslı yazılımlar efendim, çoğu kişi bunun farkında değil ama lisans verdiğiniz bir programın açından siz zarar görürseniz bunu mahkemede tazminat olarak alabilirsiniz. Ama tabii ki bir Amerikan firması Microsoft'un yazılımından bunu zararını görüyorsanız bunu Amerika'daki bir mahkemede dava açmanız lazım. Yüksekte tazminat oranları var yalnız. Bilgi olarak vereyim. Çoğu insan bunu bilmiyor ama bu tür şeyler var. Ama lisanssız bir yazılıma siz elinizle izin verdiğiniz için bunların bazıları da suç teşkil etmiyor maalesef. Sizin izinlerinizle yaptıkları için insanlar da bu açıkları çok iyi kullanıyorlar. Şimdi konumuza gelirsek çok dağıtmadan da hemen ilk bugünkü Office yazılımımıza gelirsek Google'un şöyle ben de kullanıyorum. Bu arada bilgisayarımda lisanslı kullanıyorum. Tabletimde de böyle ufak tefek ofis çalışmaları yaptığım için buraya da şu şekilde göstereyim. Hemen programımızın tanıtımını yapayım. Bu arada hani buradan mesela size tavsiye edeceğim 5 tane bundan sonraki seri olarak çekmeyi planlıyorum. Hem programın detaylarını göstermek amacıyla.
Daha detaylı bir video olması adına bu şekilde bir video çekme şeklini düşündüm. Şu an görüyorsunuz benim çalışmasını yaptığım. Okuyabiliyor musunuz arkadaşlar? Getsuyobi, Kayobi, Suyobi. Bu Japon takvimi. Benim çalıştığım Japonca. Bu arada çalıştığım 3. dil. İngilizce, Almanca ve Japonca. Bir dil daha öğrenirsem pedagog mu diyorlar. Öyle bir değişik şeyi vardı. Kendimi aynı zamanda diller konusunda da geliştiriyorum. Kendim efendim yazılım üzerine, otomasyon üzerine Kocaeli Üniversitesi'nde eğitim aldım. Yani otomasyonu sonradan geçtim. İlk önce bilgisayar yazılımı üzerine eğitim aldım. Sonra da otomasyon üzerine. Hatta ilk çalıştığım iş şişe kapaklarıydı. Şişelerin kapağını otomatik kapatan bir ilk işim buydu. Ondan sonra web siteleri falan diye ilerledim. Bu şekilde bir yazılım dünyasına giriş yaptım. Tabii benim çalıştığım programlar, eskiden kullandığımız programlar bayağı bir eskiydi. Cubase'de mesela ben üniversitede eğitim gördüm. Ondan sonra biliyorsunuz Patreon, C++ falan diye programlarımız gitti. Şimdi sadede gelirsek, öyle dediğinizi duyar gibi oldum. Programımızı kısaca bir göstereyim. Burada gördüğünüz gibi bildiğiniz Word'deki uygulamaların çoğunu kullanabiliyorsunuz. İşte burada yazı karakterleri, yazı ile ilgili işte büyüklük, küçüklük, yazının şekli, Arial. Buradaki seçeneklerimiz var. Burada kalın, bold. Yani tüm Word'de uygulayacağınız işlemleri buradan ulaşabiliyorsunuz. Buradan mesela tablo eklemek istediğinizde burada ekle menümüz var. Adamlar yani çok sade ve kullanışlı bir program yapmışlar. Ben buradaki işte notlarımı alırken burada mesela Japonca ile ilgili, ay takvimi ile ilgili tablomu burada hazırladım. Pratik yapmak istediğim zaman buraya geliyorum. Buradan hazırlıyorum. Dediğim gibi kısaca, çok da videoyu uzatmak istemiyorum. Şimdiden 8 dakika olmuş. Sizleri de çok sıkmak istemiyorum. Burada gördüğünüz gibi fotoğraflar da ekleyebiliyorsunuz. İşte galeriden, kameradan veya herhangi bir web sitesinden alacağınız resimleri. Yani bunları neden gösteriyorum? Bunlar ihtiyaç duyabileceğiniz ofiste kullanımlar oldukları için anlatıyorum. Buradan istediğiniz bu tabloyu da istediğiniz kişilerle de paylaşabiliyorsunuz. Hemen şöyle menümüzün diğer özelliklerine gelirsek. Şuradan çekeyim. Bu arada kamera kucamda. Şeyi kullanacaktım. Şuradan ekran kaydedicisine kullanmayı düşünüyordum. Sonra video birleştirme programıyla birleştirmeyi planlıyordum ama hadi dedim bu yine izleyicinin gözünden bir video olsun. Şurada menülerimizi görüyorsunuzdur.
Öyle bir şey vardı ya, görüyorsunuz. Ben de baktım videolarda bu lafı çok kullanıyorum. <laughs> Görüyorsunuz şu an. Buradan şöyle menüsünü de göstereyim. Kolay, gayet kullanışlı bir ücretsiz uygulamamız. Yani bir lisansı 2000 TL belki herkese kasabilir, çok gelebilir. Bu arada şunun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Windows falan bu tür yazılımları kuracaksanız Microsoft'un sitesini takip edin. Buralardan ücretsiz lisans arada paylaşıyorlar. Bunları yakalayıp mesela geçen gün bir videomda çok detaya giremedim. Videoda onu fark ettim. Mesela sıfırdan kurulumu anlatmadım. FreeDOS bir bilgisayara, MSI'da hatta bilgisayarımız. Belki videoyu izleyen arkadaşlar varsa orada dikkat etmişlerdir. Ona bir Windows kurulumu yaptık. Lisansını nasıl yaptık? Lisansını bu Windows'un daha önce sitesinden aldığım lisansı bu şekilde bir lisanslama ile kurduk. Şu an arkadaş kullanıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Sahte lisans uyarısı vermiyor. Çünkü Microsoft'un sitesinden aldık. Microsoft arada böyle şeyler yapıyor. Çünkü herkes kendi yazılımını kullanmasını isterler efendim. Office lisansları da dağıtılıyor. Bu arada Office tarzı programları mesela Teknosa, Vatan. Ben gerçi Teknosa'dan uzak duruyorum. Yani arkadaşlar izliyorsa kusura bakmayın, aşırı fiyat farkınız var yani. Bir mağazaya giriyorsunuz. Atıyorum Vatan veya Medya Park'ta olan fiyatlarına bir bakıyorsunuz. 300, 500, 1000 lira hatta abartı fiyatlar koyuyor arkadaşlar. Buradan da bunu dile getireyim. O yüzden ben pek bu tür yerlerde Teknosa'yı tercih etmiyorum. Yani diğerleri de çok şey uygun değil. Genelde internet siteleri üzerinden eğer gümrüğe takılmayacağını düşündüğüm malzeme varsa yurt dışından, evet, gümrük tabi ürün almayı düşünüyorsam da bunu mağazaların kampanyalarına takip ederek, artık uygulamaları da var biliyorsunuz. Cimri.com bilmem falan gibi. Bu arada reklam da yaptık. Konumuza gelirsek bayağı bugün dağıttım konuyu, farkındayım. Bu bir giriş videosu olarak düşündüğüm için hem size bazı konularda temel bilgileri vermeye çalıştım. Gördüğünüz gibi arayüzü bu şekilde. Şöyle iyice yaklaştırayım. Zoomlama yapmak istemiyorum. Görüntü çok bozulmasın diye. Bu benim Japonya'da kullanılan takvimin bir örneğini hazırladım. Ders çalışırken burada dersimi çalışıyorum. Bayağı bir iyi seviyeye yaklaştım. A2, A1 sınavını geçtim Japonca'da. A2 sınavı için hazırlanıyorum. Yaklaşık bir B2 Sertifikasını da almayı düşünüyorum. İlerisi için bir Japonca size Japonya videoları da yapmayı düşünüyorum. Belki gelecek sene Eylül, Ekim ayları gibi bir Japonya videomuz olabilir. Tabii ben yapan arkadaşlarım video formatlarını da izliyorum. Benim kafamda farklı bir konsepte videolar çekmeyi düşünüyorum. Şimdi genelde çektiğim videoları deneme videosu olarak yapıyorum. İnsanların ilgi ve duyduğu şeyleri bununla ilgili ilgi alanlarını yakalamayı planlıyorum efendim. Neyse, videomuz bugünkü size önereceğim. Office programımız Google'un Google Document. Bundan sonraki videolarda kurup, bu arada görüyorsunuz, şöyle ufak bir bilgi de vereyim. Buradan istediğiniz sütunları seçiyorsunuz. Tam Word'de hemen hemen kullanabildiğiniz tüm özellikler burada var diyebilirim. Yani hepsi olmayabilir, hani birebir burada menülerde gördünüz ama bu özellikler bile sizin çoğu işinizi halledecek. Amaç burada Word'de biliyorsunuz yazı hazırlayıp basit tablolar oluşturmak. Bundan sonraki videomda Excel üzerine hangi tarz videoları kullanabiliriz? Arkadaşlar sayısalcılar olabilir. Bununla ilgili hesaplama. Ben de mesela öğrenciyken hesaplama programlarını, işte program akış diyagramlarımı bir Word tarzı programda yazmayı güzel oluyordu. Oradan akış diyagramından programın adımlarını takip edip, çünkü çok sabır isteyen bir programcılık. Bundan da ilgili ufak bir bilgi vereyim. Efendim diğer videoma bekliyorum. Diğer videomda bu videomun seri olarak çekmeyi planlıyorum. Size yaklaşık önereceğim 5 adet kullanabileceğiniz kullanışlı ofis programlarını göstereceğim. Bundan sonrakinde dediğim gibi bir Excel tarzı böyle tablolar hazırlayabileceğiniz. Orada hatta ufak bir tablo da hazırlamayı planlıyorum. Böyle formüllerle falan nasıl tablo hazırlıyoruz. Özellikle benim Excel'de sevdiğim makrolarla mesela. Makrolar nasıl kullanılıyor falan. Tabii bir dahaki videoda bunu göstermeyeceğim ama basit böyle Excel'in kullanışını görmeniz açısından bir video çekmeyi planlıyorum. Ondan sonraki videomda iki programa da hitap edebilecek, yani böyle Word, Excel karışımı olan programlara yönelmeyi düşünüyorum. Bunları çekmeyi planlıyorum. Benim de kullandığım böyle ücretsiz, lisanssız aslında çok yok ama benim incelemek istediğim diğer FreeDOS ağzımıza yapıştı. Free böyle programlar var. Onların incelemesini yapmayı planlıyorum. Bilmiyorum, ilgi duyuyor musunuz? Öğrenciyseniz veya bir meslek grubundaysanız, bu çünkü programlar çok genel kullanılan programlar olduğu için Dedim bununla ilgili bir video çekeyim. Neyse bugün çok uzattım. Dediğim gibi biraz konuyu da ara ara dağıttım. Kusura bakmayın bu konuda. Diğer videolarımı bekliyorum. Sağlıcakla kalın.